İnanılmaz bir görüntü var. Çok güzel abi.
Olmazsa olmazı sabah kahvaltılarında keşkeği.
Ama ne olarak kullanılıyor hocam?
Düğün salonu.
Ya.
Saçmalık. En azından ya bir müze yapın. Ya görmüş olduğumuz bu dükkanlardan birinden ateş edilerek Terzi İsmail Usta'yı tam bu girişten. Evet, şu anda o zamanın Amerikan Koleji'nin hem müdürlüğünü yapmış hem de aynı zamanda kilisenin papazlığını yapmış. Durduğu ev burası. Buradan da edindiğimiz bilgiye göre bir tünel doğruca kiliseye kadar gidiyor.
Oradan
Tünel. Kanalımıza abone olun.
Öncelikle bir karnımızı doyuralım mı hocam? Çok acıktık.
Evet, şu anda nereye gidiyoruz? Merzifon'umuzun Bedesten sofrasına gidip tarihimizle canlandırılmış o topuz kebabımızı yiyeceğiz.
Bedesten. Merzifon'un Kara Mustafa Paşa'nın yaptırmış olduğu bir tabi o zamanın bir AVM'si gibi düşünebilirsin. Ticarethane. Ama çok değerli eşyalar satılıyormuş burada. İpek, gümüş. İşte tabi yani İpek yolu üzerinde olduğu için Merzifon.
Çok güzel.
Yani bir nevi durak yeri, alışveriş merkezi yani.
Eskinin AVM'si diyebiliriz yani.
Evet, aynen öyle abi. İnanılmaz bir görüntü var.
Ee,
Evet abi. Tane karabiber, evet abi. Şöyle sesini alalım. Çok güzel abi.
Altındaki soslar da ortadaki sarı renkli olan ballı kaymaklı hardal sos, açık renkli olan domates, koyu renkli olan kemik iliğinden yapılmış ateş ve is kokan barbekü sosudur.
Abicim çok sağ ol.
Altında da geleneksel iç pilavıyla değerli misafirler tekrar afiyet olsun.
Evet hocam.
Evet, Merzifon'umuzun tarihi güzellikleri ne kadar çoksa bir o kadar da yiyecekleri, içecekleri o kadar lezzetli. Evet, gördüğünüz gibi topuz kebabımız, altında sosları ve Merzifon'umuzun olmazsa olmazı sabah kahvaltılarında keşkeği.
Evet hocam.
Teşekkür ediyoruz. Bize afiyet olsun.
Mükemmel bir yapının önündeyiz. Kale gibi. Bura Osmanlı tarafından mı yapılıyor hocam?
Hayır. Burası Amerikalılar tarafından yapılmış kız ve erkek.
Amerikalılar mı?
Tabii. Amerikalılar tarafından yapılmış kız ve erkek okulu.
Evet. He, bizzat kendileri mi yaptırıyor hocam?
Evet, bizzat kendileri yaptırıyor o dönemde kız ve erkek öğrenci yetiştirmek için yapılıyordu.
Okul olarak yaptırılıyor. Hocam Peki bu Amerikalılar neden Kolombiya yapmamışlar, Peru'ya, Küba'ya yapmamışlar da gelmişler Merzifon'a yapmışlar?
Okul olarak. Evet, şimdi olayın gerçek yüzü burada ortaya çıkıyor.
Burada sen bize geniş bir malumat ver hocam. Evet.
1810 yılında Amerika'nın Boston eyaletinde Board Teşkilatı diye bir mason teşkilatı kuruluyor.
Evet hocam.
Bu mason teşkilatı Asya ve Avrupa'ya açılıyor.
Evet.
Ve ilk hedeflerinden birisi de Türkiye'de Merzifon oluyor.
Evet.
Ve Merzifon'a geldiklerinde, keşfettiklerinde yeraltı kaynaklarının çok zengin olduğu, petrol, gümüş, bakır, kömür gibi madenlerin olduğunu ve Merzifon'da muhakkak bu okulun açılmasını gerektirdiğini düşünüyorlar. Aslında bu mason örgütünün bir amacı var. Yeraltı kaynaklarımıza konmak ve bize dost olan insanları düşman yapmak.
O dost olan düşmanlar dediğimiz hocam herhalde milleti sadıka olarak bildiğimiz Ermeniler değil mi hocam?
Aynen öyle. Evet, şimdi bu Board Teşkilatı Protestanlık dinine inanmış, Protestanlıkla yola çıkmış. Aslında bir aldatmaca. Ve ilk olarak Türkiye'ye geldiklerinde Türklere ve Rumlara yöneliyorlar. Ama bunlardan bir şey görmeyince direkt Ermenilere dalıyorlar. O dönemlerde 1800'lü 60'lı yıllarda, 1800'lü 50'li yıllarda Merzifon'da 24 bin Türk, 5800 Ermeni, yaklaşık 1200 de Rum var. Ve Rumlara geldiklerinde Protestanlık dinini kabul etmiyorlar.
Ermeni, Rum aynı millet değil mi hocam?
Ama birisi Katolik, birisi Protestanlığa inanıyor. Yani aslında mezhep ayrılığı var arada. Bu örgüt Amerika'da yaklaşık zenginlerden para toplayarak bu Amerikan Koleji'ni hemen buraya yaptırmayı düşünüyorlar. Ve 7000 dolara mal oluyor o zamanın parasıyla. 7000 dolara burayı mal ediyorlar ve hemen eğitime sokuyorlar. İlk yaptıkları iş Ermeni çocukları yetiştirip Türklere sadık olan bir topluluğu direkt düşman, kışkırtmak, düşman yaratıyorlar bize karşı. Bu okullara ücretsiz geliyorlar. Fakirleri ücretsiz okuyorlar. Zenginlerden de yüklü paralar alıyorlar. Ve yaklaşık 7000 dolara mal olan bir okulun yıllık geliri kaç liradır sizce?
24 bin dolar. Aynı zamanda burayı büyük bir ticarethaneye çeviriyor.
Yani hem ticaret hem ülkeyi bölmek, değil mi hocam?
Aynen. Aynen. Yeraltı kaynaklarımıza koymak.
Tam bir Amerikan oyunu yani.
Ya bugün Amerika ne yapıyor? DAEŞ'i, KPC'sini, PKK'sını tüm dünyanın başına bela ediyor.
Yani bugün Rusya'dan doğalgazı kestirdi Avrupa'ya.
Evet.
Şimdi kendisi satıyor kaya gazını. Aynı politika devam ediyor yani.
Aynen, aynen. Aynı politika şu anda o gün nasılsa bugün de devam ettiği gibi tabii ki Merzifon'un aynı zamanda da konjektürel olarak yerleşim coğrafi yeri Orta Doğu'ya, Doğu'ya, Batı'ya, Avrupa'ya her yere açılıyor.
Yakın.
Yakın.
Orta Yani haritayı aldığınız zaman hocam önünüze bir nokta koyun desek Merzifon'u işaretlersiniz yani.
Tabii ki açılıyor.
Böyle bir noktada yani.
Evet. Bu durumda ve büyük bir düşmanlık yaratılarak Ermenilere dost olduğumuz insanlarla düşman oluyoruz.
Aynen.
Ermeni olaylarının fazla uzatmaya gerek yok aslında.
Evet.
Dostu bize düşman yapıp üstümüze salıp Ermeni'ye gidip Türk kılığı giyip onları vurup bu sefer Ermeni kıyafeti giyip gelip Türkleri vurup aramızda büyük bir kışkırtma nedeniyle Ermenili kardeşlerimizle maalesef düşman olmuşuz.
Aynen öyle.
O günün sayılarını araştırmaya gerek yok. Onlardan da ölenler olmuş, bizlerden de ölenler olmuş.
Bunu ilk tohumları atan Amerikalılar değil mi hocam? Evet.
Evet, aynen, aynen.
Türk kıyafeti girik.
İlk bahsetmiştik. Paşa Camisi'nin merdivenlerinde Ardahanlı Terzi İsmail Usta'yı, tabii Ardahanlı Terzi İsmail Usta'yı yaklaşık Taşan bölgesindeki dükkanlardan ateş edilerek ilk kışkırtma oradan başlatılmış.
Evet. Hocam orayı da bir ziyaret edelim olmazsa. He?
Cami duvarlarına insanların hoşlanmadığı yazılar, kışkırtıcı sözler bu sefer sanki Türklerin yazmış gibi gösterip getirip şu görmüş olduğunuz kiliseyi görüyorsunuz arka tarafımızda. Bu kilisenin duvarlarında sanki Türkler yazmış kışkırtıcı bu sözleri ve Ermenileri üzerimize çekmeye çalışıyorlar. Ve bu olaylarda büyük patlaklar verince bunlar kendini tabii hiçbir zaman iyi dost olarak göstermişler. Evet. O zaman da bu artık ateş sönmeyince kendini çekip biz bu işe karışmayız, biz eğitimciyiz, biz sadece eğitim veriyoruz gibi sözlerle kendini bu işten sıyırmış.
Evet.
Aynı zamanda Ermeni çocukları yetiştirip Amerika'ya gönderip Amerika'dan da buraya Ermeni olan ailelere biz Amerika'ya geldik. Amerika çok güzel bir şehir. Burada Amerika'yı kısaca övücü mektuplar ailelere yazdırıp Amerika'yı bir cazibe merkeziymiş gibi gösterip Amerika'yı burada güzel göstermek için yazılan mektuplar yazılmış.
Hocam burada birden fazla proje var. Bir, dediğimiz gibi milleti sadaka denilen bir milleti Osmanlı'ya düşman etmek.
Evet.
İki, yeraltı kaynakları dedik.
Evet.
Üç, Amerika'nın misyonunu ve vizyonunu anlatma projesi.
Evet. Aynen öyle.
Zaten burada dediğimiz gibi Merzifon bir kilit nokta olduğu için, yani bölgenin halkının çok işte Ermeni ve Rumların çok yoğun olarak yaşadığı bir bölge olduğu için Burayı seçmelerindeki amaç aslında buydu değil mi hocam?
Aynen. Tabii ki. Ya Amerika çıkarları uğruna katletmeyeceği hiçbir insan yok.
Yapmayacağı iş yok.
Kendi halkını dahi hiç gözü acımadan yok eden bir millettir. Yani Ermeni'ye mi acıyacak ya da Rum'a mı acıyacak ya da Türkiye mi acıyacak o dönem? Sırf çıkarları uğruna Merzifon'daki yeraltı kaynaklarına ulaşabilmek için, Merzifon'da bir hakimiyet kurabilmek için, bizi sömürebilmek için o zaman da Ermeni kardeşlerimiz kullanıldı.
Evet. Hı hı.
Onlar da bu tuzağa maalesef düştüler.
Hocam bu tabi sadece Merzifon'da yok değil mi?
Bunun bir diğer eşdeğeri de İstanbul Bebek'te var.
Evet.
Bir İstanbul'da yapılıyor, bir de Merzifon'a yapılıyor o dönemler içerisinde. Dediğimiz gibi İstanbul'da bu konjektürel olarak o zamanın Rum ve Ermenilerin çoğunlukta olduğu bölge.
Hocam evet.
Merzifon'un da zaten coğrafi konumu.
Hocam bir de şu Deralan vardı. Onu atlamayalım.
Şimdi
O çok önemli.
soy ismi Deralan diye bir papaz var. Bu bağlantıyı Vezirköprü üzerinden Samsun'a iletiyor.
Evet.
Yani asıl düşmanlığı, şimdi Merzifon küçük bir yer. Herkes herkesi tanıdığı için aslında geceleyin o taraflarda mason ajanları gelip olayları tezgah edip Türklerin arasına karışıp Türk gibi gözüküyorlar.
Evet.
Ermenilerin arasına karışıp Ermeniymiş gibi gözüken aslında bu Deralan tarafından gelen Vezirköprü papazının masonunun yapmış olduğu büyük bir hainlik.
Deralan köyünün kurucusu değil mi hocam? Deralan köyünün kurucusu.
Yani öyle tahmin ediyoruz. Oradaki o Derlan.
Soyadı ne hocam? Derlan.
Derlan, yani Deralan ismi de büyük ihtimalle o dönemler içerisinde bu şekilde geliyor.
Evet.
Bildiğimiz kadarıyla o bölgelerde de bir kilise var.
Kilise var. Otlu kilise.
Bu kilisenin de tamamen bir ne diyeyim görükmediği, otlardan dolayı, yani aslında bir sığınak.
Otlardan dolayı. Evet.
Bütün hainliklerin döndüğü bir yer. Ya diyorum ya işte bugün nasıl dünya hainlikleri dönüyorsa Suriye, Libya görüyorsunuz. Nice olaylar yaşandı Irak'ta. Bugün nasıl bu planlar tertip ediliyorsa o günlerde de maalesef o planlar tertip edilip kullanabilecekleri insanları kullanmışlar yani. Ne diyelim? Rabbim bir daha yaşatmasın diyoruz.
Amin hocam.
Her ne olursa olsun biz tüm milletler ne olursa olsun, yani Ermeni diye biz bütün Ermeni kardeşlerimize düşman kesilmiş değiliz.
Evet.
Böyle bir şey asla olamaz. İslam'a karşı, dinimize karşı bu tamamen zıttır. Ama tabii ki o dönemde bu düşmanlığı yapan insanlara da vicdanımız asla suskun kalmayacak.
Hocam çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Evet Şerif hocam, şu anda nereye geldik? Arkamızda durduğumuz cami kime ait? Kısa bir bilgi verir misin?
Evet, burası şu anda Kara Mustafa Paşa Yaptırmış olduğu cami ve arka tarafında Taşan dediğimiz bölge var. Ermenilerin komiteciler tarafından silahlandırılıp o gün artık öyle bir dayanılmaz bir hatta gelmiş ki artık silahların konuştuğu, sözlerin kesildiği bir dönem olmuş.
Evet. Evet.
Ve o gün Ardahanlı Terzi İsmail Usta'yı görmüş olduğumuz bu dükkanlardan birinden ateş edilerek Terzi İsmail Usta'yı tam bu girişten vurarak merdivenlerden yuvarlanarak buraya kadar düşüyor ve burada can veriyor.
İlk olay bu.
Olayların ilk kıvılcımlaması buradan başlıyor.
Evet, ilk olay bu değil mi hocam?
Aynen.
Şimdi burada bir de papazın evi var.
Evet.
Bir de oraya bir gidip orada bir çekim yapalım bana bak.
Papaz aynı zamanda Amerikan Koleji'nin müdürü.
Öyle mi?
Tabii aynı zamanda da papazlık yapıyor kilisede. Aynı zamanda da Amerikan Koleji'nin müdürlüğünü yürütüyor. Evet, burası da papazın o dönemki hizmetkarının evi. Yine dediğimiz gibi burası o zamanki Amerikan Koleji'nin müdürü, aynı zamanda papazın evi. Buradan iki tünel var. Yaklaşık birisi Akif Gül'deki bulunmuş olan evet, oradaki kiliseye gidiyor.
Yeraltı tüneli değil mi?
Diğer tünelde koleje kadar ilerliyor.
Hocam mükemmel bilgiler veriyorsunuz ya.
Evet, o zamanki sanatını görüyorsunuz, demir işçiliğini.
Evet. Evet hocam.
Adam bildiğin kendine
Kale yapmış.
kale yapmış.
Yine şu anda kritik bir bölgeye geldik.
Evet. Şu anda yine Yokuşbaşı bölgesindeyiz.
Evet.
O zamanın Ermenilerin ve Rumların kullanmış olduğu kilisedeyiz. O zamanki ibadetlerini, ayinlerini bu bölgede yapıyorlarmış.
Evet.
Tabii şöyle, o zamanki mezheplerine göre Katolikler ve deminki söylemiş olduğum Buart Teşkilat'ın kurmuş olduğu da Protestanlık.
Evet. Evet hocam, haç işaretleri bak bak şu haç işaretleri.
Evet, haç işaretleri hala tarihi olarak duruyor zaten.
Aynen.
Mahallemiz komple tarih.
Ama ne olarak kullanılıyor hocam?
Düğün salonu.
Ya.
Saçmalık. En azından ya bir müze yapın. Yani Merzifon'un hiçbir müzesi yok zaten.
Yani şu gördüğünüz yapı en az 200 yıllık vardır değil mi hocam?
Tabii yani 1800'lerden önce yapılmış bir yapı ki, çünkü o zamanın dönemlerinde Rumlar, Ermeniler, yani şeye geldiğimiz zaman, Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine geldiğimiz zaman aslında 1500'lü yıllarda Rumların buralarda ibadet ettiği, yani 100 yıllık 200 yıllık bir olay değil bu.
Ama düğün salonu yani. Evet. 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 Aynen. Aynen ama şu anda düğün salonu.
Ama şu anda düğün salonu. Neydi ismi de? Kısmet düğün salonu mu ne? <laughs> Şey.
Artık ne söylemek istersin hocam sonuç olarak?
Yani şunu söyleyeyim.
Evet.
Gezdiğimiz sokaklarda o günün tarihi atmosferini gözlerimizin önünde canlandırmış bulunmaktayız.
Yani iki taraflı da büyük bir üzüntü olmuş.
Evet.
Tabii ki milleti sadıka denilen bir millet Amerikalılar tarafından öyle nefret tohumları ekilerek Türkler üzerinde büyük bir düşmanlık yaratılarak maalesef birbirine düşman olmuşlar.
Sadık millet. Evet. Evet. Evet.
Ama ne olursa olsun biz her zaman barışın ve kardeşliğin kazanacağından eminiz.
Evet.
Kimler geldi, kimler gitti.
Hocam planı şuradan anlarız. İki tane tünel kazılmış yani yaklaşık 400-500 metre. Bir kiliseye çıkıyor, birisi koleje çıkıyor.
Yani buradan direkt birisi kiliseye çıkıyor.
Evet.
Çünkü papaz aynı zamanda Amerikan Koleji'nin müdürlüğünü yapıyor.
Evet.
Aynı zamanda da kilisede papazlık yapıyor.
Evet, o tünelden kim bilir kimler girdi, kimler girdi, kim.
Yani Amerika'nın Buart Teşkilatı aslında buraya görevlendirmiş.
Evet.
Ermenilere, Türklere düşmanlığı öğretmeye çalışmış.
Aynen öyle hocam.
Kısacası olayın gerçeği bu. O düşmanlığı da gerçekten yaratmış. O tarafa gitmiş, Türk gibi gözükmüş. Bu tarafa gelmiş, Ermeni gibi gözükmüş. Ve çift taraflı büyük bir savaşın başlamasına neden olmuş.
Aynen öyle hocam.
Ve o gün artık biz sayılara girmeyeceğiz. Çift taraflı da büyük acılar yaşanmış.
Evet.
Ama şunu söylüyorum yine. O günün dönemi içerisinde bu teşkilatlarla inanmayıp Türklerle beraber olan Ermeniler olmuş. Onlar kendini zaten bu ülkenin toprağın milleti olarak sayıyorlar ve yaşıyorlar. Onlar da bizim baş tacımız.
Evet.
Biz de onlar gibiyiz, onlar da bizim gibi.
Kesinlikle hocam. Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Güzel yedin değil mi?
Evet.
Herkese el salla, teşekkür et.
Teşekkürler.
Kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olun.
Teşekkürler. El sallayın hadi.